Dershane derslerim bitti. Sonra etütüme girdim. Etütten sonra ise tekrar kütüphaneye çıkıyorum. Birazcık kütüphanede çalışacağım. Çünkü eve gidince çok fazla odaklanamıyorum bu aralar. Birazcık da burada çalışmayı denemek istedim.
Selam, ben Doğa Güneri. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tekrardan bir ders çalışma günlüğü videosu çekiyorum. Bugün çarşamba günündeyiz. Ben eve geldim, birazcık dinlendim. Tekrar ders çalışmaya geri döneceğim. Bu arada şu anda saatler 6'ya geliyor. Ben bugün zaten gördüğünüz dershaneye gittim. Dershaneden sonra etüde kaldım ve dershanede yine bir 2-3 saatlik ders çalışması yaptım. Sonrasında işlere uğradım ve birazcık test kitabı aldım. Birazdan bunları da gösteririm. Dershanede matematik etütü almıştım. Etütte bayağı güzel sorular çözdük hocamla. Bayağı verimli oldu gerçekten. Böyle bazı sorularda ufkum açıldı. Bunun dışında ekstra ben kütüphaneye kaldım. Orada işte paragrafımı çözdüm, günlük problemimi çözdüm. Bir de AYT kimya çalıştım. İşte işlediklerimizi falan tekrar ettim. Yine birazcık daha TYT matematik çalıştıktan sonra ise eve geldim. Bayağı bir yürüdüm. Yani şu işlere gidebilmek için benim bayağı bir yürümem gerekiyor. Ama sonuç olarak yine test kitaplarımı aldım. Hatta hemen şimdi videoya geçmeden önce ya da çalışmalarıma başlamadan önce bunları da sizlere göstereyim. Full yayınlarının AYT matematik kitabını aldım. Bunu matematik öğretmenimiz önermişti. Bir tarafı eski nesil, bir tarafı da böyle yeni nesil sorulardan oluşuyor. Hız ve Rengin, TYT fen denemesi ve TYT matematik denemesini aldım. Kondisyon serisinin şu anda sosyalini çözüyordum. Yani fena değildi ve hani TYT matematik denemesine ihtiyacım var. Çünkü geçen yıldan kalan tüm TYT branş denemelerimi şu an bitirmiş durumdayım. Hani onları bir önce bitirip yenilerini almak istiyordum. Ve TYT matematiği de böyle gün aşırı çözdüğüm için bir deneme almak istiyordum ve bunun soruları gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Bayağı yeni nesil ve zor gözüküyorlar. O yüzden bu denemeyi almak istedim. Aynı şekilde fen bilimlerini aldım. Orada soruları gerçekten güzel duruyor. Hani çok fazla deney içeren soruları var. Özellikle biyolojiyi falan birazcık incelediğimde fark ettim. Şimdi bugün çalışacaklarıma gelecek olursak bugün benim fizik ve kimya çalışma günüm. Fizikte işte basit harmonik hareketin oralar, işte Kepler kanunları vesaire onları çalışıp aynı zamanda işte 11. sınıftan ilerlediğim konuyu çalışmayı düşünüyorum. Onun dışında kimya gelecek olursak organik kimyayı açıkçası unutmak istemiyorum. O yüzden organik kimyadan da en son alkenleri okumuştum. Oradan bir okumakla devam edeceğim. Böyle sürekli okuyacağım ki o konuyu unutmayayım. Çünkü gerçekten öğrenirken birazcık da olsun zorlanıyorsunuz. O yüzden böyle genel tekrarlarımı yapıyorum. Aynı zamanda bugün bu galvanik hücreler falan filan aktiflik vesaire işledik. Onların hani tekrarını yapıp sorusunu çözeceğim. Zaten dershane başladım ama tam olarak bitiremedim. Onu bitiririm. Ondan sonra AYT matematik çalışacağım. TYT ve AYT geometri çalışmayı düşünüyorum. Bir tane TYT fen, bir tane de TYT sosyal denemesi atar ve günü bitiririm herhalde diye düşünüyorum ve bahsettiklerimi ajandama yazıp çalışmaya başlıyorum. Yine çok hızlı konuştum, kusura bakmayın. <laughs> 12.30'a geldi. Ben şimdi hemencik çantamı hazırlayıp yatacağım. Bayağı yorgun hissediyorum şu anda. Toplamda 7 saatlik bir çalışma yaptım ve fizik çalışamadım. O kaldı. Yarın fizik ve matematik ağırlıklı bir çalışma yaparım diye düşünüyorum. Öyle şimdi yatıyorum. O zaman hoşçakalın. Geç kaldım. Şu an saatler 3'ü birazcık geçiyor. Sabah dershanem vardı. Derslerime girdim. Sonrasında ise şimdi babamın iş yerindeyim. Birazcık burada çalışacağım. Birlikte eve geri döneceğiz. Psikolog görüşmem vardı. Ona gittim geldim. Şimdi çıktım. Öyle. Şimdi ders çalışacağım. Her zamanki gibi işlediklerimi tekrar etmekle başlayacağım. ALES çözme günüm bugün. ALES'ten bir tane sözel denemesi çözeceğim. Ve TYT matematik denemesi çözme günüm. Aynı şekilde TYT matematik denemesi, işte fen, sosyal denemelerini çözeceğim. Bugün fizik ağırlıklı çalışmayı düşünüyorum. Çünkü fiziği bayağıdır böyle erteliyorum ve tam olarak düzgün bir şekilde çalışamadım. Fizik çalışacağım ve AYT matematik çalışacağım. Öyle bugün bu derslere ağırlık vereceğim. Buradayım. Evren galiba bugün ders çalışmamı <laughs> istemiyor, anlamadım. Şimdi yemeğim geldi. Yani babam getirdi. Hemen bunu yiyeceğim. Çünkü sabah 8'den beri hiçbir şey yemedim ve saat 3.30'a yaklaşıyor şimdi. Aşırı açım.
Şu anda saatler 6'ya geldi. Ben aslında 5'te eve gelmiştim ama nedense çok yorgun hissettim ve biraz gözlerimi dinlendirdim, uyudum falan filan. Şimdi babamın iş yerinde bir tane ALES sözel çözdüm. Bir de TYT fen çözdüm ve işlediklerimizi falan tekrar ettim. Şimdi Hız ve Rengin bu denemesinden bir tane çözeceğim. Sonra sosyal denemesi çözeceğim ve işte AYT fizik ya da AYT matematikle devam ederim diye düşünüyorum akşam yemeğine kadar. Selam, şu an saatlerimiz 12'yi 15 geçiyor. Ben bir durum güncellemesi yapmak istedim. Bugün yaptıklarıma gelecek olursak her farklı TYT branşından birer tane deneme çözdüm. Bunun dışında bolca AYT fizik ve AYT matematik çalıştım. Yani gayet verimli geçen bir gündü. Bugün değil de birazcık yarından bahsetmek istiyorum. Çünkü normalde her cuma günü dershanemizde bir deneme oluyoruz. Ama bu cuma günü ne hikmetse dershaneye deneme koymamışlar. Gerçi haftaya 3 tane var. Neyse, o şu an benim sorunum değil. Haftadaki Doğan'ın sorunu. Ve cuma günü deneme yapmak yerine paintball'a gidiyoruz. Sınıf arkadaşlarım, öğretmenlerim ve dershanemizin müdürüyle birlikte. Dershane müdürümüz sınıfları geziyordu ve bir anda böyle bir fikir atıldı. Sonra üstüne bir de mangal eklendi falan filan derken bayağı bir büyüdü yani. Sonuç olarak yarın hem paintball'a hem de mangala gidiyorum. Hani birazcık daha eğlenmeli ve kafa dağıtmalı bir gün olur diye düşündüm. Öyle bunun haberini vereyim. Hatta belki oraları da çekebilirim. Hani biraz farklılık olur, renk atar <laughs> diye düşündüm bu çalışma günlüğüne. Neyse, o zaman ben şimdi yatıyorum hemen çantamı hazırlayıp. Yarın görüşürüz. Günaydın herkese. Şu anda saatlerimiz 10'a geliyor. Benim hemencecik hazırlanıp çıkmam lazım. Şimdi normalde benim dinlenme günlerim pazar günleri oluyor. Ama bugün paintball'a falan gideceğim için çok fazla ders çalışabileceğimi sanmıyorum. Neyse, ben şimdi hazır gibiyim. Üstümü hemen alıp çıkacağım. Öldüm. Video çekiyorum. Paintball bitti şimdi ama tipimizi görüyorsunuz. Aşırı yorulduk ve her yerimden vuruldum ben.
Ben hala çok güzelim.
Mangal.
Kaç tane daha
<laughs> Şimdi saatler 5'e geldi. Ben eve gelip bayağı bir dinlendim. Gerçekten inanılmaz yoruldum. Çok fazla koşturmacalı ve yorucu bir oyundu ama yine de çok eğlenceliydi. Ve o topların, o minicik şeylerin bu kadar acıtacağını tahmin dahi edemezdim. Gerçekten bayağı acıtıyorlar. Geç başlıyorum çalışmaya. Bugün zaten hani böyle bir şey olacağı için çok çalışamayacağımın farkındaydım. Ama yine de akşama kadar AYT ağırlıklı bir çalışma yapmak istiyorum. Bu arada süt taşacak. Şimdi akşam yemeğimi yedim. Fizik çalışıyorum. Sonrasında ise AYT matematik çalışacağım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.